Gezimiz bitti, şimdi geldik. Çok emek vererek çekip editlediğim videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Çok makbule geçer, daha çok insanın önüne düşer. Yorum, abonelik daha farklı, onları dikte edemem, onları isteyemem ama beğendiyseniz bir like atarsanız, üşenmezseniz çok mutlu olurum.
Günaydın. Şimdi Easter zamanı. Buranın en önemli dini bayramı, resmi tatil. Herkes işte böyle sağa sola kaçıyor ailecek. Dağa kaçıyor bilmem ne. Biz de öyle bir program yapıyoruz. Çok güzel yerlere götüreceğim sizi yine. Güzel doğa, orman, patika, manzara, ateş yakılacak, mangal yapılacak, alkol su gibi tüketilecek. <laughs> Ne etiler geceleri mi lan bu? Güzel footage'lar, görüntüler çıkacak. Sabah kalktım, arabaya gidiyorum. Böyle başladı. Bu evden çalışma modeline geçtikten sonra vücudum öyle asalaklaştı ki, böyle geç uyanmaya alıştım ki ara sıra böyle erken kalktığımda şok yaşıyorum. Bu hiç sağlıklı bir durum değil aslında. Yani artık böyle yedide falan kalkınca salaklaşıyorum yani. Eskiden altıda yedide fişek gibi kalkardım ama bilirsiniz eskiden su içerdik testiden. dört saatlik yolculuktan sonra vardık. Burası bir ailenin köy villası. Burayı böyle odalara ayırıp pansiyon olarak işletiyorlar. Aile işletmesi. Gayet samimi, güzel burası da. Odamız böyle sempatik, ufak, yeterli. Orada işte banyo var, duş, çarçurt. Burası da manzaramız. Manzara manyak ötesi. Çıkacağız, birazdan göstereceğim. Şimdi odadan görünüş. Dağların zirvesindeyiz yani. Bütün etrafımız açık dağ, müthiş doğallık. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Harbi dağ başındayız. Ee, buralarda basmayalım, bir şeyler ekilmiş. <laughs> Ulan! <laughs> Bu ne ya? Vay ki vay. Vay ki vay. Sevimli dostlarımız kuduruyorlar. Efendim efendim. İşte böyle muhteşem manzaraya sahip bir yere geldik. Acayip dar bir patikadan çıkılan bir yol. Ev bu. İki katlı. Yukarıları odalara bölmüşler. Şurada çardak, taş ocak. Müthiş bir manzara. Dağın zirvesindeyiz. Tertemiz bir hava. İnanılmaz gerçekten yani. Vay ki ne vay. Burası Bükreş'e arabayla üç saat. üç üç buçuk saat trafiğe bağlı olarak. Mesafede, kuzeyde, Braşov'a yakın. Braşov'a çok yakın bir yer. Bu da Max dostumuz. Oyunbaz bir köpek.
Harika. Şurada bir sera kurmuşlar. Ondan sonra burada dışarıda bir mangal alanı. Ama buranın içinde de bir taş ocak var. Onu zaten göstereceğim. İnanılmaz uçsuz bucaksız dağlar. Müthiş bir manzara.
Hello.
Hello.
Hai.
Hi.
Uite, ia cocoș.
Kokoş. Aa da da. Am văzut, am văzut.
A, l-ai luat?
Da. La naibe.
Ei, la naibe!
Cocoș de muncă, de munte.
Cocoș de munte.
Moarte.
Munte.
Moar, munte.
Munte.
Munte. Da, munte, moarte. <laughs> Adamlar harika bir şekilde arsayı değerlendirmiş. Yaşlı bir çift. İş göremeyecek kadar yaşlı değil tabii. Bak burada odunların kerestelerini kesiyorlar. Hazırlıyorlar. Ufak bir makine almışlar burada. Pratik bir şekilde kesmek için. Benzinle mi çalışıyor artık nedir bilmiyorum, tam üstü örtülü. Örtülü ödenek. Burada güzel ağaçları ağaçları var. Anladın mı? Ev zaten burada şahane, üstü güneş enerjisi. Şurada iki tane inekleri var. E, bir tanesi doğum yapacakmış yakında. Tavuklar var. Sesi geliyordur zaten. E, güneş enerjili işte modern güzel evini de yapmış. Orada çardak. Orada işte kamelya, taş fırınlı. E, sera da yapmışlar. Sera. İçinde de bitki yetiştiriyorlar. Efektif, güzel. Huzurlu bir hayat yaşıyorlar. Kocaman da arsaları var yani. İnek dostlarımız. Orada bak. Çok büyük ya. Bunlara ne deniyor ya? Bizim bizde bir sürü terimler var ya. Manda, inek, dana, bilmem ne. Bu ne şimdi? Bu cow diyelim geçelim ya. Vaka. Rumencesi vaka. Benim için zenginliğin tanımı bu. Ben anlamam. Plazalardan, camlı binalardan, elli katlı yerlerden falan ben hiç anlamam. Miami, Florida falan. İşte Amerika kıtası hiç ilgimi çekmez. Konsol yönetenler gibi hiç gerek yok. Benim zenginlikten anladığım böyle bir arsaya, böyle bir eve sahip olabilmek, böyle bir huzur satın alabilmiş olmak, yani elinde tutuyor olmak, böyle bir böyle bir yaşamın hak sahibi olabilmek yani yasal olarak, anladın mı? Bundan büyük ne zenginlik olacak ya? Ya şu manzaraya baksana bak, kamerayı çevireceğim sadece. Windows arka planı açmıyorum. Bakar mısın abi? Yağlı boya şeyi gibi ya. Tablosu gibi.
Komşular geleneksel Romanya müzikleriyle kopuyor, orada mangal yapıyorlar. Köpek de dinleniyor. Bir, bir iki saat uyuduk. Gündüz gündüz anasını satayım. Ne varsa içtik. Cin, bira. Buranın yerel bir içeceği armuttan yapılma bir köy alkolü. Yüksek alkollü ama yüzde kırk. Rakı, rakı gibi düşün. Armuttan yapılma rakı gibi düşün. Mayıştık, uyuduk. Şimdi kalktık. Gece mangal var. Onun dışında bir de bir trekking yürüyüş yapmak istiyorum ama saat beş buçuk, bir de yağmur geliyor gösteriyor. Ee, bakalım. Köpeğin kafası sikildi <laughs> müzikten. <laughs> Zavallı hayvan. Saatlerdir bunları dinlemek zorunda. Bunu bağlamışlar buraya. Labrador gördüğünüz gibi. Labrador cinsi bir köpek. Garip yani, köy yerinde Labrador. Dedim niye salmıyorsunuz? Kısa bir süre önce gitmiş komşunun kuzusunu öldürmüş. Kuzuyu öldürmüş boğarak. Labrador. Ulan dedim nasıl olur, bu işte bir iş var. Adam cesediyle gelmiş şeyin. Meftanın. Kuzunun işte köpeğinize sahip çıkın, öldürdü falan. O günden beri şey yapıyorlarmış, bağlı tutuyorlarmış. Ulan dedim, birincisi köyde, köy yerinde köpek labrador mu olur? İkincisi hangi labrador bu kadar agresif olur? Gidip başka bir canlıyı öldürecek. Bu arada aynı köpeğin yanına diğer ufak köpek geliyor. Köpeği geç, demin iki tane kedi geldi. Hiçbir şey yapmıyor onlara. Kediler yanında yattılar, suyundan içtiler. Ya inanılmaz buldum ben biraz bu hikayeyi. Biraz garip geldi bana, anlamadım yani.
Buralarda da yani böyle arsa almak istesen ee, kırk elli bin euroya falan alırsın yani büyük bir arsa, biliyor musun? İçine prefabrik yaparsın ilk başta. Paran olursa belki ileride ahşap bir ev yaparsın. Hani ya da taş, parana göre. Ama prefabrikle başlangıç olarak insan bir şey yapabilir. Önemli olan buralardan bir arsa düşürmek. Umarım olur öyle bir imkanım. Şöyle bir iki dönüm kocaman bir arsa içinde böyle bir lokasyon değil. İlla burası olmak zorunda değil de. Yani bu tip bir yerde böyle ben de ailemle huzur içinde yaşayabileceğim ikinci bir ev. Hani hafta sonu evi ya da sürekli orada yaşayacak, artık duruma göre imkanım olur yani. Ya gerçekten çok güzel ya. Sürekli çekiyorum. Sıkılmazsınız inşallah ama hani bunu deneyimlemenizi istiyorum ne kadar oluyorsa. Bak şöyle bir yoldan yürüyorum şu an. Yani gerçekten hakikaten muhteşem yani.
Nasıl bizde ufak tefek böyle mescitler vardır her köşede hani. Köy yerinde olsun, başka yerlerde, yerleşim yerlerinde. Burada da böyle yol kenarlarında, köylerde bir ibadet, bir anma köşesi, eldeki malzemelerle ufak bir kulübe oluyor ya da böyle bir çardağımsı yapıyorlar. Lastiklerle de süs yapmışlar Hazreti İsa'ya, enteresan. Burası nezih bir köy yerleşim yeri. Yani bütün evler böyle nezih, işte güneş enerjisini koymuş, bahçesine çekmiş, çevirmiş, bakımlı, temiz, evlerin boyaları yerinde. Bakın şuradakiler de. Hiç böyle derme çatma, yıkık dökük. Hani fukara evi yok yani. İnsanlar köy hayatını medeni bir şekilde, temiz, düzgün bir şekilde, efektif. İşte güneş enerjisinden elektrik üretmesi vesaire, o şekilde yaşıyorlar. Doğru köy hayatı yani, hani sersefil, sürünerek, derme çatma değil. Öyle pırıl pırıl. Harika. Ne yalan söyleyeyim, canım çıktı. Işın güzelliğine bak. Ulan evde fotoğraf çekilsek kenef gibi çıkar. Batmakta olan güneş tam karşıdaki dağdan yüzüme vuruyor. Ulan yine Zelenski'ye benzedik ya. Beyaz Saray'a dilenmeye gidip rezil olarak çıkacak gibi hissediyorum. Manzaraya gel, manzaraya, boş ver. Bulutlara yaklaştık anasını satayım. Güneş orada. Müthiş. Adam boş bir arsaya sarı bir beton kulecik dikmiş. Yani ne demek istiyorsun? Özel mülktür, girilmez mi? Yatır mı var? Ne anlamalıyım, anlamadım ki. Hazine mi var burada?
O altă brânză. O altă brânză.
O altă brânză, altă traită.
O încă o brânză.
Take the plates. Food.
Nu lasă
Ai ascuțit
I will make also
cu Din două niciuna, nu?
toporul ăla?
Hmm.
Da, dar e bine destinat.
De mama mea.
Bă, Marcele, te-ai uitat la friptură? Anca, te-ai uitat la, la ce? La friptură. Nu sfârâie, nu, nu pârâie, nu fâsâie, nu...
Nu mai are putere.
Mai trebuie pus... Mai trebuie puse lemne.
Nu aud nimic.
Puneți, mă!
Nu-mi spune
Nuts, nut. Ulan aklım çıktı. Şimdi burada Peroni biralarla ince ince demleniyoruz. Dori burada arkadaşım. Sohbet ediyoruz Rumen arkadaşımla. Ulan şöyle kafayı sağa çevirirsin. Oğlum minik bir biblo heykelcik, gerçek sandım. Aklım çıktı ulan dedim. Dibimizde kuzgun mu dinliyor bizi? Laf dinliyor. Hayat çok acayip arkadaşlar. Çok dikkatli olmak zorundasınız birçok konuda.
Elimize verdiler. Ne yazık ki dört sıfır yenildim Teo'ya. Teo tavla uzmanı. Master, tavla master.
Da, master.
Uh, four zero, he beat me. Unfortunately. Now it's Rada's turn to get beaten. <laughs> Pişmiş ekmeği döverek kabuklarından arındırıyorlar.
Nicio problemă.
Geleneksel yöntemle. Vur. Hit it.
Să trăiți, am înțeles.
What, what did it do? You are so angry with it. What did it do?
This is Dori.
<laughs>
The next one is you. Oh, yes.